Devam et, devam et, devam et. Kurtar kendini oradan. Aferin. Ağzını kapat, bakma oraya. Ha, koy, koy. Ha, ha, ha. Ha, can yeleğin orası senin. Evet.
Ya şey kendi sağlığım için de iyi düşündüm ve biraz e, ortama da şey yapayım. Ay, evet, sosyalleşmek falan bir nasıl bir yermiş öğrenmek istedim. İnşallah, inşallah. E, hedeflerim var. Milli milli takıma da şey girmek istiyorum. Çabalıyorum işte. Bir senedir şey yapıyorum, çalışıyorum. Çabalıyorum. E, haftada dört gün gidiyorum e, şeye, antrenmana. Çalışıyorum işte oralarda. Çok iyi geçiyor.
Furkan kardeşimiz e, bir partide tanıştık onunla. Doğum günü partisi vardı engelli çocuklarımızın. Onda güzel bir ışık gördüm. E, başarabileceğine inandığım için de teklifte bulundum. Kabul etti. E, bilmiyordu. Başkaları da söylemiş kendine. Böyle bir spor kulübü var, ilgilenir seninle diye. Tesadüf oldu ve aramıza katıldı. E, inanıyorum bu ilk yarışında heyecan atlattı üzerinden heyecanı. Milli takıma seçileceğine ben inanıyorum. Ee, azimli, kabiliyetli, e, iki yıl olmuş kaza geçireli ama en azından hayata küsmemiş, gözleri mükemmel ışıldıyor. Biz de bunları kazanmak istiyoruz. Seneye inşallah, e, bu sene değil ama seneye siz de burada olursanız bunun müjdesini veririm size.
Ben şu an önden gitmeyen önde.